Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ligler sıfırlandı. Bayağı bir yardırdık, döktük, geçtik, nihai şampiyona ulaştık. Hatta dünya birincisini yendik. Şimdi bunun sandık açılımını yapacağız birlikte. Sandık açılımına geçmeden önce kısa bir iki tane şey paylaşacağım sizinle. Birincisi çok enteresan, çalıştığım şirketin orada bir tane markette bir böyle sürekli 6 aydır falan da hep aynı marketten alışveriş yapıyorum. Girdim abi, bugün akşam bir şey aldım işte. Abi dedi ya sen YouTuber değil misin? Kardeşim dedim 6 aydır zaten ben senden alışveriş yapıyorum. Belki daha uzun süre. Niye sormadın? Tam çıkaramadım. Bir yerden çıkaracağım ama nereden çıkaracağım bulamadım. O yüzden sormamıştım falan dedi. Eğer izliyorsa buradan kendisine selam olsun. Ve ikinci duyurum da bir arkadaşımız, bir kardeşimiz var arkadaşlar. İbrahim Ersan, kanalının linkini şöyle sağ üst tarafa şuraya bir yere bırakacağım. Çok az abonesi var zaten. Daha önce biliyorsunuz bu kanalda hiçbir zaman bir kanal duyurusu vesaire yapmadım. Ama gerçekten çok güzel içerikleri var. Ben bazen izlerken hakikaten aa bu da böyle miymiş falan diyorum. Hem böyle teknoloji hem tarih konusunda merakınız varsa kartlar kısmından girip abone olup hatta bir de son videosunun altına Black Soul'dan geldik falan gibi bir yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir bakarsanız bence beğeneceksiniz. Ben gerçekten çok beğeniyorum ve hakikaten böyle bayağı araştırarak, böyle bir hafta boyunca araştırarak çekiyor, onu söyleyeyim. Çok da güzel montajlar var içerisinde. Umarım faydası olur. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen sandık açılımına geçelim ve bakalım ne verecek. Bir tane ya da iki tane efsanevi verebiliyor bildiğiniz gibi. İki tane efsanevi çıkmasını umuyorum. Hatta ilk bu daha nihai şampiyon sandığı ilk geldiğinde parayla satılıyordu. Ondan bana iki tane çıkmıştı. Kanalda videosunu bulabilirsiniz isterseniz. İnşallah bundan da iki tane çıkar. 6415 kupaya ulaşmıştık bildiğiniz gibi. Ve açıyorum abi. Bizim yendiğimiz o Lucas X Gamer vardı ya, dünya birincisi olan. O da bu arada bu sezonu gene böyle ilk 10'da tamamladı. 6700 kupalarda falan psikopat çıktı yani. Bakalım içinden neler çıkacak. Şunu alalım. Bu max değil çünkü. Abi ikisi de max, en iyisi daha yüksek altın vereni al. 50 altın daha fazla verdi ve üstüne 340 da yıldız puanı verdi. Ver baba. Yani kraliyet domuzlarını kullanmam ama hadi alayım. Paraya da çok ihtiyacım yok zaten. Ne yapacağım parayı? Hemen buna bakıyoruz. Abi Goblin fıçısı bile max ya. Elektro ejderi alalım. Tamam, elektro ejder de güzel, 13 tane. Gerçi buna da nerf geldi ama olsun. Burada hangisi? İkisi de aynı veriyor. Herhangi birini alabiliriz. Ve bakalım. Evet abi, Pekkan maksimum zaten, mecburen şunu alıyoruz. Efso vereceksin değil mi? %100 veriyor zaten de. Heh. Bir an dedim son karta kalınca, sonra iki kart kala veriyor çünkü bazen. 22 tane Kara Prens'i alalım. Ve bir tane mi çıkacak yoksa iki tane mi? Bir tomruk verse, bir de iki tane verse var ya, harbiden inanılmaz mutlu olurum. Tomruk kasıyorum çünkü. Bir tomruk ver. Hadi baba ver. Hadi güzel kardeşim.
Ne alayım? 2 tane verdi. Bu güzel haber ama yani şu neydi yeni koç binicisinin çakması efsanevi kart var ya. Tipini de hiç sevmedim. Böyle yumurta gibi bir çocuk yani hakikaten böyle. Böyle gidip hani çok böyle yok edecek bir şey yok. Çok sevimli. Biraz daha böyle agresif bir karakter olsa daha iyi olurmuş. Cehennem ejderini mi alsam ya? Diğer karakteri de hiç kullanmadım. Acaba iyi midir onu da bilmiyorum ama. Neyse ben gene cehennem ejderini alayım abi. Bildiğimizden şaşmayalım. Cehennem ejderini aldım. Hadi bakalım. Hayırlısı. Evet, sandığın içeriği bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel bir sandık. Umuyorum siz de güzel sandıklar açmışsınızdır. Size neler geldi onu da yazabilirsiniz. Ve daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız bir tane like atıp yorumlarınızda bana destek olabilirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. 6259 kupayla sonuçlandırdık. Biraz aşağıya doğru birkaç tane maçta kaybettiğim için düşmüştüm. Bu Pekka destesine geçtikten sonra onu denerken biraz düşmüştüm. Sonra bir iki tane maç kazandım. Hatta videoya da çekmiştim ama 6400'e tekrar çıkmak için kasmadım. Çünkü zaten gerek de yok. Sandığını aldık ve kaç kupaya düştük hemen bakalım. 5130 kupaya düştük. Düştük derken bu gene iyi bir skor. Hemen özel teklif. La oğlum daha yeni geldim. Hemen özel teklif. Bak görüyor musun? Çok da güzel teklif geldi ha. Aslında alınır mı bilmiyorum ama 70 liraya 100.000 altın ama efsanevi sandım bir numarası kalmadı bence. Çünkü zaten efsaneviler max. Şu tomruğu bir maxlasam çok güzel olacak. Şimdi sıralamada kaçıncıyız bir ona bakacağım. Çünkü 5130 iyi bir kupa ama 5130'da tabii şeye giremiyoruz. Şu an daha maç yapmadığımız için sıralamaya giremiyoruz. Bak I is God. Yine birinci, dünya birincisiydi zaten sanırım ve birinci olarak kapattı. Bu arada şeye bir bakacağım bir saniye. Şu bizim arkadaşın adı neydi? O söylemiş olduğum. Buralarda mı diye bakıyorum. Dünya birincisi vardı ya bir tane. Neyse o şu anda yok ama dediğim gibi ilk 7'de falan kapatmıştı. Nova klanındaydı hatta. Dur bakayım. Crucible Red değil abi. Yalnız klanlar falan o kadar değişmiş ki baksana. Nova Esports yok mesela. Nerede acaba? Nova Race falan var. Neyse şimdi bulamadım ama Lucas X Gamer, siz merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama sonraki Clash Royale videolarında çok daha uzun olacak. Savaşlar vesaire de yapacağız birlikte. Videoyu beğendiyseniz 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.